Merhaba. Bugün Rowenta markasının başlangıç modeli olan Compact Power Cyclonic modelini inceleyeceğiz. Çok yüksek para vermeden evinizde başarılı bir temizlik istiyorsanız yeterli olacağını düşünüyorum. Çünkü ben de bayağı araştırdım almadan önce. Bakalım kutu açılımını yapalım bugün. Oldukça kompakt bir tasarıma sahip. Yani oldukça küçük. Kutu içerisinden direkt hortum e, aparatı çıkıyor. Hortum oldukça kaliteli. Ardından süpürme başlığı. Yine süpürge hortumunun e, bağlantı elemanı. Başlık. Yani malzeme kalitesi yine iyi. Başlangıç modeline göre. Farklı bir süpürme başlığı. Hortum aparatları. Evet. Süpürgemiz burada. Evet. Boyutu oldukça küçük e, ama gücü yüksek diye e, yapılan yorumlar internette mevcut. Bakalım nasıl biz de deneyeceğiz. Evet. Şimdi ürünün e, toz haznesi burada. E, oldukça kolay bir şekilde çıkıyor. Hemen rahat bir şekilde. E, üstünde <clears throat> kolay temizlik yapıldığına dair. Yani toz haznesinin boşaltılması oldukça kolay. Kapağı açıp direkt e, döküyoruz. İçerisinde yıkanabilir filtre mevcut. Bu filtre tekrar kullanıma uygun yıkanabiliyor. E, yani tozu burada hapseden bir teknolojisi var. E, oldukça malzeme kalitesi olarak yani çok iyi diyemem plastiğini ama e, bu fiyata oldukça iyi diyebilirim. Ürünün içerisinde bir de e, bir tane HEPA filtre bulunuyor. E, tozu tutması açısından, filtrelemesi açısından. Kablo kısmında ise e, ürünün sekiz nokta sekiz metrelik e, bir kablosu mevcut. Oldukça rahat bir serbest dolaşım alanı e, sunuyor. O konuda kabloda herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Otomatik toparlama özelliği de var. Oldukça iyi. Cihazımızı çalıştıralım. yedi yüz watt dolaylarında gücü. E, sesi de tabii yüksek olmasını bekliyorum.
Yani oldukça güçlü bir cihaz. Ee, tabii sesi de oldukça yüksek ona bağlı olarak. Ee, yani bunlarda güç kısmı, güç kısma potansı yok. Ee, onu özellikle belirtmek istiyorum. Yani yere iyi yapışıyor. Eğer bu gücü kısmamız gerekiyorsa, eğer hani o kadar gücü uygulayamıyorsak tabii o potans olan cihaz almanızı tavsiye ederim. Ama tabii kullanım için, normal ev için oldukça iyi bir cihaz olduğunu belirtmek isterim.